ÇAYKUR Genel Müdürü İmdat Sütlüoğlu, vatandaşları kaçak çaya karşı uyardı. Sütlüoğlu, Türkiye'de geçen yıl iki bin ton civarında gümrük kaçağı çay yakalandığını ancak yakalanamayan miktarın bundan çok daha fazla olduğunu bildirdi. Türk çayında yabancı maddenin kesinlikle bulunmadığını belirten İmdat Sütlüoğlu, kaçak çayların hepsinin haşere ilacı içerdiğini, bunun da kanserojen olduğunu vurguladı.
E, kaçak çaylardan uzak dursunlar. Yani haşere kimyasalları, haşere zehirleri hepsinde var. Bunun ötesinde çayın demini artırmak, çayı karartmak için e, çok daha zararlı kimyasallar da kullanılıyor. E, bunların e, kontrolü yapılamıyor. E, tamamen e, kontrol dışı mekanizmalarla vatandaşa ulaşıyor. E, dolayısıyla bu çayların bünyesinde ne olduğunu, nelerin karıştırıldığını da kimse bilmiyor. İşte hayvan kanı olabiliyor, başka şeyler olabiliyor. En doğrusu bilinen markaları, özellikle Çaykur markasını tercih etmeleri, bilmedikleri kaçak çaylardan da uzak durmaları, kendi sağlıkları ve çocuklarının, gelecek nesillerin sağlığı açısından son derece önemli.
ÇAYKUR Genel Müdürü İmdat Sütlüoğlu, kaçak çay tüketiminin insan sağlığına ne gibi zararları olduğu konusunda da bilgi verdi.
Bir kere bunlar kanserojendir. Kanser etkisi son derece yüksektir. İkincisi erken doğumlara, eksik uzuvlu doğumlara, geri zekalı doğumlara neden olmaktadır. Psikolojik bozukluklara, akli dengesizliklere neden olmaktadır. Kısırlığa, kısırlığa da neden olmaktadır. İşte kalp rahatsızlıklarına ve diğer birçok rahatsızlıklara da sebebiyet vermektedir. Özellikle kaçak çayın yoğun kullanıldığı bölgelerdeki vatandaşlarımızın son derece sağlıklı bizim çayımız varken, yani ağırmayan dişlerine kerpeten takmaları misali, böylesine zehirli, böylesine zararlı bir çayı kullanmaları çok yanlış. Kendilerini zehirlemeleri de çok yanlış ama özellikle gelecek nesilleri korumaları, çocukları korumaları gerekiyor.
Doğal ve sağlıklı olduğundan dolayı tüketicinin Türk çayını tercih etmesi gerektiğini ifade eden Sütlüoğlu, kaçak çayın yoğun olarak satıldığı Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde damak tadına uygun çay üretimi yapmak için çalıştıklarını da sözlerine ekledi.